Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve dünyama hoş geldiniz. Yeni bir videodan merhabalar. Şimdi ben çıktım. Bir birkaç biraz böyle hazırlık yaptım. Kahvaltılık hazırladım. Arkadaşımla pikniğe gidiyoruz. Böyle bir kahvaltı gibi yapacağız tabii. Yani normal bir piknik gibi değil. Öyle siz de yanımda götüreyim dedim. Hep birlikte gidelim. Allah'ım şu güzelliğe. Sushi. Sushi. Gel. Gel gel bir avuçsun sen.
Pati ver de bakayım, Emine verecek mi patisini? Pati ver de bakayım.
Bu beceremez ama daha çok küçük. Sushi.
Adam bu kadar büyüyor yani fazla bile.
Sushi.
Gel bakalım kızım. Gelecek bakalım. Gel. Gel kızım bakalım.
Gel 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 gel.
Gel kızım bakayım.
Korkma korkma.
Gel kızım. Kork.
Annemle dondurma yemeye geldik iş çıkışı. Şöyle eve yakınında bir dondurmacı vardı. Oraya geldik. Şimdi dondurma yiyeceğiz. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, dondurmalarımızı aldık şimdi. Anneciğim de burada. Şöyle dondurma keyfi yapıyoruz. Sonra da eve gider kahve içeriz. Ne dersin?
Olur.
Şahane olur. <laughs> Evet, biz annemle dondurmamızı yedik ve geldik. Şimdi evdeyiz. Şöyle bahçede kahvemizi yaptık. Kahve içiyoruz. Bir taraftan da ben ojelerimi sileceğim. Sonra şu ojelerin içinden eğer bir renk beğenebilirsem oje süreceğim. Öyle muhabbet ediyoruz. O da karşımda. <laughs> Öyle bakalım, biraz muhabbet sohbet eder yatarız. Yarın yine arkadaşımla kahvaltıya gideceğim. Bu sefer başka bir yere gideceğiz. Bakalım kısmetse bir aksilik olmazsa e, deniz kenarında böyle gizli bir yere gideceğiz. Yani çok kimsenin bilmediği, keşfetmediği. Orada kahvaltı yapmayı planlıyoruz yine. Öyle. Şimdi yarın artık görüşürüz. Yarın devam ederim muhtemelen. Yarın tekrar görüşürüz.
Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Şimdi videomu devam ettiriyorum. Bir ara vermek zorunda kaldım. Bir iki günlük ara vermek zorunda kaldım. Çünkü rahatsızlandım. Onları da size daha sonra anlatırım.
Şimdi e, iki gün aranın ardından tekrar kameramı aldım. Biraz kendimi toparlayınca kameramı elime aldım ve dışarıya attım kendimi. Şimdi biz annemle e, Podium Park'ta bir yaz alış yok bayram alışveriş festivali varmış. Oraya gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Oraya gezeceğiz. Sizi de böyle yanımda götürüyorum. E, bakalım neler bulup neler alabileceğiz oradan. Nasıl bir yer. Hep birlikte görelim. Hadi şimdi yola çıkıyoruz. Gidelim. Ben e, festival, yani neydi o alışveriş, bayram alışveriş festivalinden döndük biz annemle. Şimdi evdeyiz, yine kahvemizi yaptık. Şöyle hem kahvemi içiyorum hem size aldıklarımı göstereyim hem de iki gündür neden video çekemedim ondan bahsedeyim istedim. Şöyle neden video çekemedim? Çünkü en son aslında kahvaltıya gideceğim. Hatta kimsenin bilmediği böyle gizli deniz kenarında bir yere kahvaltı gideceğim, kahvaltıya gideceğimden bahsetmiştim. Ama gidemedim çünkü o gece çok, çok üşütmüşüm, çok rahatsızlandım ve hastanelik oldum. Ee, az daha bronşita çeviriyormuştu, kötü üşütmüşüm. Ondan sonra öyle, o yüzden bir iki gün evde dinlenmem gerekti. Hatta o gece serum falan takıldı. Ondan sonra daha sonrasında da bir de ayağımı, yani ayak bileğimi incittim. Orada da e, bir zorlamaya bağlı aşil tendonumda iltihaplanma oluşmuş. Aslında grip, sadece grip olsaydım yine gezebilirdim <laughs> ama e, bir de o üstüne çıkınca tabii ben yürüyemedim. Bir iki gün öyle dinlenmem gerekti. Sadece bir işe gittim, işlerimi hallettim, geri döndüm. Onun dışında iki gün böyle bir evde geçirdim. Öyle bugün ama tekrar geri döndüm. Aldık, şimdi hemen başlayalım. Şöyle bir tane çanta aldım. Aslında annemle eğer hasta olmasaydım çarşıya gitmeyi ve e, ip almayı planlıyorduk. Çünkü çanta örecekti annem bana. E, bir önceki yani önceki videoların birinde bir A V M'ye gittiğim bir videom vardı. Orada göstermiştim. Diverius'ta böyle örme çantalar vardı ve benim çok hoşuma gitmişti onlar. Güzeldi. Ama fiyat olarak iki yüz elli lira civarındaydı. Annem de ne gerek var, ben hani ipim, ipini alırım, biz yaparız dedi. Biz aslında gidip böyle listede yapmıştık. Üç tane çanta beğenmiştim. Üçün işte ipini, tığını falan numarasına göre alacaktık, renklerine göre ve örecektik. Bir günde örülüyormuş yani, öyle diyorlardı.
YouTube'da izlemiştim ben de videosunu. Orada bir günde bittiğini söylüyorlardı. Annem de ben örerim ne olacak demişti. Öyle ama bunu böyle görünce rengi de çok tatlı. Şöyle göstereyim. Çok hoşuma gitti. Fiyatı da yüz liraydı. Örme çantalar normalde gerçekten çok pahalı oluyor. Bu bilmiyorum. Belki boyutundan dolayıdır. Çünkü çok büyük değil. Ama benim çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir çanta böyle. Tam bir yaz çantası. Bir de bende bir pembe hastalığı var. O yüzden böyle bunu aldım. Çok hoşuma gittiği için. Sonrasında şöyle annem terlik aldı kendine. Bunları annem aldı. Bunlar da böyle annem çok seviyor bunları giymeyi. Çok hoşuna gidiyor yazın. Bunları aldı. yüz yirmi beş liraydı bunlar da. Ne güzel, onlar da iyiydi fiyatı. Onun dışında bir de ben kendime terlik aldım. Bunları böyle hep görüyordum. Ama topuklu ya, çok rahat olmaz gibime geliyordu. Şöyle bayağı yüksek. Ben bunları normal düz olanlarını giyiyorum ve seviyorum. O bu yüksek olanları rahat olmaz gibime geliyordu. Öyle bir düşünce vardı. Ama bunları çok beğendim. Denediğimde de çok rahat geldi bana. Şöyle üstünde de şöyle şeyleri var. Çok güzel. Öyle çok hoşuma gitti. Giydiğimde de rahat olduğunu fark edince bunları da aldım. Bunlar da yüz otuz liraydı. Bence yine iyi fiyat. Şu an zaten her şey çok pahalı. yüz liraya bir şey bulmak çok zor şu devirde. Bir de sadece bunları aldık. Çok fazla bir şeye bakamadık. Böyle yani. Şimdi en son nerede kaldım? Bu video için neler çektim? İnanın bilmiyorum. O yüzden bu videoyu artık burada kapatayım. Yani kısmet ama e, bakalım annemle önümüzdeki günlerde çarşıya gideceğiz. E, gezmediğimiz yerleri, yani bir önceki çarşı videomda size göstermediğim yerleri göstereceğim. Öyle annem daha çok biliyor. Biz o zaman kuzenimle gitmiştik. Biz bildiğimiz yerleri gezdik. Annem daha çok, tabii daha fazla yer biliyor çarşı ile ilgili. Bakalım göreceğiz hep birlikte. Eğer gidersek çekerim çünkü artık her şey e, kısmet hayırlısı, bilmiyorum. Planları ben yapıyorum ama önüme setler çıktığı zaman da gidemeyebiliyorum. Öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.